Çalışıyor mu?
Hayır tabii ki. Seninkinden sonra bu da bozuldu. Yenisini almak lazım.
Hı. Merak etme. Neyse ki yanında ben varım. Seni şıp diye ulaştıracağım kulübeye.
Bence sen daha ne kadar yürüyeceğiz onu söyle bana.
Tamam, az kaldı. Bak hemen şu ağaçlıkları geçince.
Selin 10 dakika önce de aynı şeyi söylemiştin. Sen kulübenin yerini biliyor musun?
Biliyorum tabii. Hem de avucumun içi gibi.
Hayır, bana daireler çiziyormuşuz gibi geldi de.
<laughs> Ya ben Akgöl Yaylası'nın ormanlarında oynardım. Ormanda yön bulmak çocuk oyuncağı benim için.
Çok havalanma istersen. Sendeki yön bilgisi herkeste var.
Ya.
Öyle. İlkokulda öğretiyorlar. Ağaçların üstündeki yosunlar kuzeyi, karınca yuvaları da doğuyu gösteriyor. Ne var bunda?
Güneyi.
Ne?
Karınca yuvaları. Ağızlarını güneye doğru yaparlar.
Selin inan bana şu an zerre kadar umurumda değil. Nereye yaparlarsa yapsınlar. Ya şu kulübeyi bulur musun bir an önce? Bak üstüm de neredeyse kurudu. Otele döneceğim ben şimdi.
Tamam ya, bulacağım şimdi bak. Buralarda bir yerlerdeydi galiba.
Bir dakika, bir dakika. Galiba mı?
Ben gelmeyeli tabii biraz zaman oldu. Yani kulübeyi kaldırmış olabilirler.
Sen hatırlamıyorsun değil mi kulübenin yerini?
Yo, hatırlıyorum. Böyle ormandan kıyıya doğru inerken öyle oralarda bir yerlerdeydi.
Peki sana 100 puanlık uzman sorusu. Kıyıdaki kulübeye gitmek için neden ormanın derinliklerine girdik Selin? Sen bilerek yapıyorsun değil mi bunu? Kaybolalım diye.
Ormanı bilmeyen adamları kandırıp inime götürüyorum. Sonra kurt kardeşlerimizle onlardan harika bir ziyafet çekiyoruz. Kıyıda yol yok. Kayalıklar kapatmış, yol yok.
Peki Selin. Tamam Selin. Hadi göster de bulalım şu inini neredeymiş.
Hı. Bir dakika. Bak bakalım ormanda daireler çiziyor muymuşuz? Gel ben seni götüreceğim. Gel.
Ya kendin bile bilmiyorsun. Bu tarafa bakıyorsun, oraya yürüyorsun. Ne oldu?
Hiç. Bir şey yok.
Selin. Ne oldu?
Biz buradan daha önce geçmiştik. Bir saattir aynı yerde daire çizip yine buraya geldik.
Emin misin? Çok güzel. Harika. Ben demiştim işte, kaybolduk.
Ne yapıyorsun Selin?
Bana kızmanı bekliyorum. Yani kusura bakma oturdum ama sen haklı ben haksız konuşmasını ayaktayken yapamayacağım. Böyleyken söyle. Ne yapıyorsun?
Ya sen de hiç kusura bakma ama şu an sana kızamayacak kadar yorgunum. Bunu ertelesek olur mu? Bir ara hatırlat ama.
Olur. Sen bilirsin.
Diğerleri çok merak etmiştir seni.
Seni de merak etmeye başlamışlardır.
Sanmam. Bana pek ısınamadıklarını biliyorum çünkü.
Onlara bir sebep vermedim.
Sizin asıl sorununuz da bu işte. Ben onların yöneticisiyim Selin. İşlerini daha iyi yapmaları için bir sebep vermem lazım. Beni daha çok sevmeleri için değil.
E tamam işte. Seni severlerse senin için daha iyi çalışırlar.
Peki tamam. O zaman şöyle açıklayayım ben sana bu durumu. Onlar beni severse ben de onları severim. Ben onları seversem taviz vermeye başlarım. Taviz verdikçe de zayıflarım. Ve en zayıf olduğum anda o son darbeyi vuracak biri mutlaka çıkar.
Bu yüzden yanına kimseye yaklaştırmıyorsun.
Evet. Ama tüm çabalarıma rağmen biri bunu yapmayı başarıyor. Niye öyle bakıyorsun?
Çünkü mantığında hata var.
Niye?
Seni gerçekten seven insanlar zayıf anını kollamazlar. Seni tanımayanlar bunu yapabilir. Ama tanıdıkça zayıfsan gücün olurlar. Hedefteysen siper olurlar. Sevgi böyle bir şeydir.
Senin böyle büyüdüğün belli. İnsanlara bu kadar çok güvenmen etkileyici aslında, biliyor musun? Yani bu kadar açıkta durup da hiç zarar görmemen. Seni koruyup kollayan birileri hep çıkmış demek ki. Ya da sadece benden daha şanslısındır.
Sana ne oldu? Neden yalnız büyümek zorunda kaldın?
Gidelim mi?
Peki.
Oymak Bey'imiz. Ne taraftan gidiyoruz?
Aa, tarafı deneyelim bir de.
İyi, deneyelim bakalım.
Bu arada İbo sana bayağı ısındı. Öyle kolay kolay sevmez birilerini. Mesela Burak'tan hiç hoşlanmıyor. Of.
Yoruldun mu?
Yorulmadım da susadım. Demir, biz otelden bayağı uzaklaştık galiba. Ya baksana burası avlak alanı gibi bir yer.
Nereden anladın?
Av kuşları var. Duymuyor musun?
Selin?
Böyle daha iyi duyarsın.
<laughs> Haklıymışsın.
Sen hiç köye falan gitmedin mi? Böyle anneannenler, dedenler köyde olur. Annenler yaz tatili için seni onların yanına bırakır falan.
Okuldayken köy gezilerine katılmıştım. Ekolojik köy gezilerine gönderirlerdi bizi. Hasat yaptım, su kanalı açtım. Ev bile yaptık.
<laughs> Sen bildiğin mevsimlik işçiymişsin.
<laughs> Öyleydim aslında. <laughs> Görevimizi yapmak için giderdik. Görevi yapıp geri gelirdik.
Ya sen köydeki asıl eğlenceyi kaçırmışsın. Köyde yaramazlık yapmak çok güzel olur. Kümesten yumurta aşırırsın. Komşunun bahçesine dalarsın. Bir dolu eğlence.
Yatılı okullar da fena değildir aslında bu konuda. Tabii biz öğretmenlerin eşyalarını alıp saklardık.
Kalemini falan mı?
Arabasını.
Hadi canım.
Müdürün arabasını kaçırıp ormanın arkasındaki koruya gömdük bir keresinde.
Gestapo'nun.
<laughs> Evet.
<laughs> Demir, yalnız bu yaramazlık değil. Bildiğin suç.
Farkındayım. Atılmadığım için çok şanslıyım ama. <laughs> Çünkü gidecek başka bir yerim yoktu.
Müdür ne dedi peki?
Yüzünün aldığı şekli görmen lazımdı. Tabii çıkarttırdı arabayı sonrasında. Ama sonra bize eziyet oldu. Yani her boş vaktimizde adamın arabasını cilalayıp parlatmak zorunda kalmıştık.
O kadar kontrollüsün ki. Bunları yaptığını düşünmek bile çok garip.
Dur, daha bitmedi. İlkokuldayken de yatakhaneden kaçmak için tünel kazmıştık. Düşün bak o yaşta. Gerçi tüneli kazarken uyuyakalıp yakalanmıştık ama.
<laughs> Ciddi misin?
Sonra öğretmenlerin odasına girip eşyalarının yerini değiştirirdik. İşte kalemler banyoya, şampuanlar buzdolabına. Hatta bir keresinde bütün ders notlarını alıp tavana bantlamıştık. Atıf Hoca yukarı bakmadığı için yarım dönen notları bulamamıştı.
Ya siz çok fenaymışsınız.
Biz de zamanında birilerine eziyet olduk. <laughs>